Birisi ormanda bir koruyucuya saldırdı ve maalesef ki orman korucusu hayatını kaybetti. Olayı öğrenen polis ekipleri olayı araştırmaya geldiklerinde şüpheli üç kişiyi sorgulamaya aldı. Bu kişilerden ilki bir avcıydı ve bu avcı, "Buraya avlanmaya geldim ama orman korucusuna dokunmadım," demişti. Diğer kişi ise bilim adamıydı ve bu bilim adamı, "Ben bir bilim adamıyım, baykuşların avını izliyordum, kimseyi görmedim," demiştir. Son kişi ise bir piknikçidir ve piknikçi, "Az önce piknik için geldim, ne olduğunu bilmiyorum," demiştir. Bunun üzerine polisler içlerinden birisinin yalan söylediğini anlar. Sizce bu kişi kimdir? Bu kişi bilim adamıdır. Baykuşları gözlemlemek için yanlış bir saat. Çünkü baykuşlar gece hayvanları. Sina gittiği yabancı bir şehirdeki ormanda yürüyüşe çıkmış ve akşam saatlerine doğru yolunu kaybetmiştir. Yanına aldığı az miktarda yiyeceği biten Sina ormanda mahsur kalır ve geceyi de ormanda geçirecektir. Karnı acıkan Sina karnını doyurmak için hangi çözüme başvurursa sağlıklı bir şekilde karnını doyurabilir. Çevresindeki hayvanların yediği bu otları inceleyip bu otları yemelidir. Otların yiyebileceği çevresinde otlayan bu hayvanları yemelidir. Yakınlarında bulunan bu kirli suda yetişmiş olan mantarları yemelidir. Sizce Sina bu yiyeceklerden hangisini tercih etmeli? Zehirsiz mantarı seçmek oldukça risklidir. Fakat bu kirli suda yetişen bir bitkiyi yemek de tehlikeyi daha da arttıracağı için bunu yemek de mantıksız olacaktır. Otlayan bu hayvanları avlamak da teçhizatsız biri için yine çok tehlikelidir. Bu yüzden de en mantıklı seçenek otlayan bu hayvanları izlemek ve yemekten çekindikleri şeyleri yemeyi denemek. Onların uzak durduğu şeylerden de uzak durmak olacaktır. Öğleden önce on bir sıralarında bir mahalle sakininin köpeği çalınmış ve kadın hemen polisleri çağırmıştır. Polis memurları olay yerine geldiklerinde ise şüpheli olan üç komşuyu sorguya alırlar. Komşulardan ilki, o sıralarda mahallemizin parkında bulunan saat kulesinin resmini yapıyordum. Olayla bir ilgim yok, demiştir. Diğer bir kişi ise, ben bahçemdeki ağaca konan bu değişik kuşları gözlemliyordum. Bir şey görmedim, demiştir. Son kişi ise, evimin çatısından parktaki saat kulesi gözüküyordu. Ben de oldukça güzel bir manzara olunca çatıdan fotoğraflarını çekiyordum, demiştir. Bunun üzerine polisler içlerinden birisinin yalan söylediğinden emindir. Peki bu kişi kimdir?
Bu kişi ifadesi alınan son kişidir. Çünkü çektiği fotoğrafa ve fotoğraftaki saate bakılırsa bu fotoğraf daha öncesi günlerde çekilmişti. Pandaların bulunduğu bu görselle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler farklı olan pandayı bulabilir? Farklı olan panda sağ alt köşede. Şimdi ise sizlere bu ayıcık kafalarını veriyoruz ve sizlerden diğerlerinden farklı olan ayıcık kafasını bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Farklı olan ayıcık sol üst köşedeki bu ayıcıktır. Sarı motosikletlerin yer aldığı bu resimde sizlerden diğerlerinden farklı olan motosikleti bulmanızı istiyoruz. on saniyeniz başladı. Farklı olan motosiklet tam da burada. Hipopotamların yer aldığı bu soruda da diğer hipopotamlardan farklı bir hipopotam bulunmakta. Bunu bulabilir misiniz? Farklı olanı sizin için gösterdik. Şimdi ise sırada bu kız çocukları bulunmakta. Peki kimler bu iki kız çocuğu arasındaki beş farkı bulabilir? Süreniz başladı. Farkları sizler için gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Şimdi ise sizlere bu balığı veriyoruz ve sizlerden iki balık arasındaki üç farkı bulmanızı istiyoruz. İki balık arasındaki üç fark tam da burada. Karpuz yiyen rakunun bulunduğu bu görselde üç tane fark bulunmakta. Peki kimler iki görsel arasındaki üç farkı bulabilir?
İki görsel arasındaki farklar işte burada. Şimdi ise sizlere bu görseli veriyoruz ve sizlerden iki görsel arasındaki farkları bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler iki görsel arasındaki farkları bulabilecek. İki görsel arasındaki farklar işte burada. İnek ve filin bulunduğu bu görselde de sizlerden inek ve filin değerlerini bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Gerekli işlemler yapıldığında ineğin değeri üç, filin değeri ise sekiz çıkmakta. Bu üç hayvandan oluşturulan denklemin yer aldığı bu görselde her bir hayvanın değeri bulunmakta. Bunu bulabilir misiniz? Zürafa beş, koyun bir, zebra ise üçtür. Şimdi ise sizlere bu kedileri vereceğiz ve sizlerden birbirinin aynısı olan iki kediyi bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Birbirinin aynısı olan kedi bir ve yedi numaralı bu kediler. Bu sorumuzda ise sizlere birbirinin aynısı olan iki kurabiyeyi vereceğiz. Size verdiğimiz süre başladı. Bakalım kimler kendisine verilen sürede birbirinin aynısı olan iki kurabiyeyi bulabilir. Birbirinin aynısı olan kurabiyeler üç ve sekiz numaralı kurabiyeler. Bal kabaklarının bulunduğu bu görselde birbirinin aynısı olan iki bal kabağını bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Dilerseniz videoyu da durdurabilirsiniz. Birbirinin aynısı olan iki ve on bir numaralı bu bal kabaklarıdır.
Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.